Düzce Üniversitesi Topluma Katkı Koordinatörlüğü'ne, panelistlerimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Düzce Aile Akademisi Düzce'miz için, şehrimiz için hayırlara vesile olsun inşallah.
Ama Kent Konseyi'nin bu etkinliğini dinleyince çok gurur duydum. Artık çıtayı deyim yerindeyse daha yukarılara çıkardık. Artık her alanda vasıflı, nitelikli insanlar yetişiyor.
Aile yapısının korunması için bugüne kadar olduğu gibi son dönemde de Düzce Belediyesi olarak büyük adımlar attık. Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü önderliğinde Düzce Belediye Meclisi tarihinde ilk kez Aile ve Sosyal İşler Komisyonu kurarak bu konuda ne kadar ciddi olduğumuzu kanıtladık.
Arkadaşlarından uzaklaşmak olabilir. Aynı zamanda aile ilişkilerinden uzaklaşmak olabilir. Örneğin sizinle birlikte aile ziyaretlerine giderken çocuklarınız ya da etrafınızdaki kişiler artık o ziyaretlere gelmemeye başlarlar. Sebebini gördüğümüzde, yani o keyif dediğimiz kısmı gördüğümüzde çözüm biraz daha bizler için kolay hale gelebiliyor.
Çocuklarımıza sunduğumuz maddi imkanların onları manevi olarak ve psikolojik anlamda daha güçlü bireyler olarak topluma katacağı kabulü, ön kabulü aslında anne babanın biraz kendini avuttuğu bir yer olabiliyor.
Temizlik alışkanlıklarının kazanması işte ve sağlık kuruluşlarının hastalanmadan sağlıklıyken kullanılması gibi davranışları hayatımıza sokabiliyor muyuz?
Eğitim yerlerimizde de genelde kamu kurumları ve STK'lar oldu. Pek çok kamu kurumuna gittik, misafir olduk. Mahallelere gittik özellikle. Az önce dediğim hikayede bazen yolu kaybettik ama yoldan çıkmadık. Yorulduk bazen ama dinlenmesini bildik.